Selamünaleyküm. Sen o zaman şey de yap. E, gelen gidene de şeyi anlat. Doğruları anlat.
Bugün orman dairemizdeydik. Mehmet Ali Kısakürek caddemizdeyiz. Ee, buradaki vatandaşlarımızla e, sağ olsun istişarelerimizi yaptık. Onların taleplerini aldık. Ee, tabii burası depremden en çok etkilenen bölgelerimizden bir tanesi. Buralarda bazı sıkıntılar da var. Daha yıkılamamış, mahkeme süreçte devam eden yerler var. Ee, işte güçlendirilmesi gereken yerler veya işte yıkılam, yıkılıp yıkılacak yerler var. O süreçlerle alakalı vatandaşlarımız bazı mağduriyetlerinden bahsettiler. Onları inşallah biz de gerekli yerlere ileteceğiz ve takip edeceğiz. Tüm vatandaşlarımıza bu süreç içerisinde ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii e, ulaşabildiklerimize ulaşıyoruz. Diğer e, vatandaşlarımızla da e, diğer arkadaşlarımız, bugün AK Parti teşkilatları Kahramanmaraş'ın her yerinde çalışıyorlar. Cumhur İttifakı teşkilatlarımız Kahramanmaraş'ın her yerinde çalışıyorlar. İnşallah sağ olsunlar bize karşı güvenlerini, e, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakımıza güvenlerini ifade ediyorlar. Ama e, tabii depremden dolayı e, problemler de var. İnşallah onları da e, hızla çözüme kavuşturacağız. Biz göreve geldikten sonra da e, bura bizim tabii ayrıyeten ilgileneceğimiz bir bölge. E, gerçekten buranın caddeleriyle, kaldırımlarıyla, yapacağımız sosyal donatılarla e, ayrı bir önem göstereceğimiz bir bölge. Çünkü e, bu bölgedeki vatandaşlarımızın bu hizmetlere ihtiyacı var. İnşallah bizler de bunlara dikkat alarak burada farklı bir bakış açısı geliştireceğiz. E, güzel, verimli bir gezi oldu, e, esnaf gezisi oldu. Devam edeceğiz inşallah.
Duanı bekliyorum inşallah. Var mı? Dua. Görüşürüz. Allah razı olsun. Sağ olun.